Hepinize merhabalar gençler ve kendi gençler. Bugün ekib ile birlikte Pubg Mobile oynuyoruz. Yanımda Umut abi var. Umut abi hoş geldin.
Buldum.
Yanımda Batu var. Batu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanımda Buğra var. Buğra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hepiniz nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz aga.
Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Hazır mısınız bir maça? Hazır mısınız savaşmaya?
Hazırım. Seninle sonuna kadar savaşırım abi.
İzleyicilerden kaç like bekliyoruz?
on dört.
on on beş.
on mu on dört mü?
on on beş.
<laughs> Tamamdır. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna başladık <laughs> sonunda. Şuraya atlayalım.
Bö- Bölgeye gidelim abi.
Shelter'a atlayalım.
Zaten doğma hakkımız vardı. Sen bilirsin.
Olsun. Oğlum Shelter'ın orada kar yeri var ya, ondan bahsediyorum.
Hmm.
Şu tümünde kalmış ses ya. Tümünde Araplar konuşuyor ya. Arkadaşlar direkt yargı dağıtacağız, tamam mı? Güveniyorum size, bakın bu ilk elimiz. Batu abim sen niye bizden ayrıldın?
Nereye atlayacağımı biliyorum.
Köşedeki yere mi atlayacak? Nereye gidecek bak. Bizden ayrıldı. Şimdi bizi burada sikecekler. Tövbe estağfurullah, videoda küfür etmeyecektim ya. on bir oyuncu mu? Geçmiş olsun. Bulunduğumuz yerde on bir oyuncu diyor abi.
Aa, pusarak oynuyorum.
Sağ ol.
Yakın oynasak ya, siz niye uzak uzak gittiniz?
Adam var. Evin, evin balkondaki kişi var.
Ben birisine
Beyler balkonda iki kişi var.
Sen neredesin abi?
Sıkıyorum şu an onlara.
bayıldım. Öldüm.
Ya vuruldum ya. Yardım lazım. Solda da var. Soldan geliyor bak. Nasıl işaretliyorduk? Ha bak işaretledim.
Ben nasıl ölüyorum? Ben buna nasıl öldüm?
Bak şu iki
Batu sen kurtarma iş yapsana.
işaretlediğim iki yerde adam var.
Batu bize kaldırabilir misin?
Beni beni kaldırabilecek baba yiğit var mı?
Haydi Batu, haydi Batu, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Batu bak şurada adam var, dikkat et.
Batu bu Boğaz'la saatte iki yüz kilometre hızla gidebilirsin.
Bu ne lan, T-Rex mi var orada?
Yani o direkt değil ya, sebar tut.
Anam.
Şey ya, eski zamandaki dinozorun buzul hali.
Oğlum Batu nereye gidiyor?
Bizi kaldırmaya gidiyor abi. Sen şimdi öl. Tekrar doğacağız.
Abi o, o şey dinozor Aksu Evolve'da vardı. Oradan biliyorum.
Arkadaşlar sakin bir yere atlayalım. Oradan dağılalım etrafa. Tamam mı?
Tamam.
Abi sen bizi ateşin ortasına atıyorsun.
<laughs> Evet birazcık öyle oluyor. Batu'nun olduğu yerden lootlanalım, öyle dağılalım.
Abi o zaman şey gidelim. Militalan'a. İşaretledim abi.
Dur hayır hayır şu an hayır direkt Batu'nun olduğu yere in.
Oraya gidelim. Tamam.
Umut abi ölsün, onu da kaldıralım. Evet şuraya gidelim.
Ölecek az kaldı.
Hop, tamam.
Öldüm ben.
Aradan çok yıllar geçti.
Unuttum halimi, salim zalim.
Öyle değil lan o şarkı.
Mami sana güveniyorum. Beni koru.
Seni sonsuza dek korurum abim.
Abi seni korumazsak kendimizi asla koruyamayız.
<laughs> Zaten kendimizi koruyamıyoruz bu oğlum.
<laughs>
Şu ne lan, mavi bir şey var orada. Batu. Ha, minibüs.
Abi on minibüsü parayla satın alınca sürebiliyoruz.
Yalancıyı. Yani yalanlı pardon.
Onlar belli para.
Ben siz ateş sesin, ateş sesini duymuyorsunuz mu?
Duyuyoruz da sizden gelmiyor mu?
Ya ben seni kandırmak için sıktım da.
Abi o kadar da Pubg cahil değilim.
Senin adın P U B G Winner bir kere oğlum.
Ee, ne sandınız?
Şimdi ne yapıyoruz beyler?
Şimdi bir araç bulalım, dörtlü dağılalım.
Ama
Kaç
Abi size kaç para var?
benim
kaç param var? Bakalım.
Hı hı.
İki.
oğlum bu o- oyuna para da mı geldi?
Bulut, Bulut, paranı şey yapsana bana.
Bir saniye, bu ne?
Bulut.
Bir saniye. Bu ne? Dur bakalım.
Bulut. Pa parayı versene parayı.
Zeus'un kılıncını aldım.
Minibüsü alayım.
Lan ne oluyor? Dur ha.
Bulut parayı sat parayı.
Parayla bir şey alıyor.
Al, al para, al para, al, al, al para.
Bulut ba ba- bana parayı sat, minibüsü alacağım.
Kanka bir şey yazacak.
Şu mızrağı alayım.
Kanka o minibüsü alamıyorsun.
Para nasıl atıyor?
Minibüsün içinden bir ürün alıyorsun.
Abi onda anahtarı var abi.
Ha minibüs alınıyor. Olmuyor.
Abi bunun anahtarı var. Bunu alınca sürebiliyoruz.
Kanka
Bulut parayı abi şunu alalım. Bulut.
hiç inanmıyorum sana ya.
Ama sen bana parayı satsın şu bulut alacağız. Para eksik.
Batu versene bir para, para ver adama.
Adam var, adam var, adam var. Adam var, şurada adam var.
Yok para.
Neyse tamam durun bir. Şu an minibüs şu an siktir et.
Abi ben eskiden minibüs şoförüydüm.
Lot var mı güzel?
Batu gel arkama. Batu gel arkama. Araç bulup geleceğiz. Gel.
Kar varmış.
Yanıma gel. Batu neyse.
Bindim ben.
Senle araç bulalım.
Ee, ben kaldım burada oğlum.
Abi araç alıp geleceğiz.
Zaten
Batu sen Umut abinin yanında kalsana. Yanım...
Beyler adam var, beni yiyecekler burada.
Batu Umut abinin yanında kal.
Ayak sesi alıyorum. Ayak sesi alıyorum. Birini öldürdüm.
Kaç kişiler ki?
Gel Umut abi.
Batu ödüm koptu senden ya.
Umut abi gel.
Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye sessizlik. Çok önemli bir şey diyeceğim video çok kritik. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Ama şuradan bir şey bak geleceğim. Sen, sen git arabayla.
Allah'ım yarabbim.
Batu götür beni gittiğin yere.
Götüreyim abi.
Yalnız bir tane araç olmaz mı ya?
Abi şey tarafına bak şu.
Biz Umut abi motorla geliyor.
Milletin tarafına bak. A- Annem.
Bir de şu taraflara bakayım bakayım.
Beyler kaç kiliniz var?
Efendim Umut abi?
Kaç kiliniz var?
Benim bir.
Bir.
Sıfır.
Aa, buralar değişmiş lan. Buralar eskiden böyle değildi.
Çok güncelleme geldi ya.
Evet ya.
Buralar çok değişti be.
Bakın şunu unutmayın. Bir şey
Aha araba var. Batu araba var Batu.
bir şey ne kadar yenilenirse o kadar kötüleşir.
O araba şimdi.
Aha bak. Aha, bo- bozukmuş pardon.
Lan bir
Umut abi.
Sam ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Kanka biz nereye geldik? Baksana haritada. <laughs>
Lan ne oluyor oğlum?
Oğlum iki tane at var lan burada.
Oğlum at var lan oyunda.
Boş ver Umut abi.
Atı siktir et de o kadar gezdim bir tane araç yok.
Biz kaçarak geliyoruz.
Ben bu kadar gezene kadar zaten hepinizi tek tek alır götürürdüm lan.
Oğlum kanka motor yok.
Daha mantıklı oğlum.
Siz neredesiniz?
Ya oğlum.
Siz ikiniz birlikte misiniz?
Batu araba var. Gördüm gördüm. Araba var.
Dörtlü mü? İkili mi?
Batu dörtlü araba var.
Dörtlüyü alın bize gelin.
Ama kanka her yerde adam var.
Batu gitti ki.
İnemiyorum. <laughs> İnemiyorum. Adam var. Gözünün önünden adam geçiyor.
Batu trollüyor ya.
Ne trolü? Aa, buldum. Vallahi buldum. Dört araba. Hı?
Tamam, dörtlü arabayı alın bize gelin. Okey.
Var oğlum aha işte.
Tamam buldum Umut abi gel. Bin.
Şey Buğra sen de bana gel.
Batu ağır trollüyor. Batu kışkırtma çekiyor.
Tamam
Bak Umut abi hızlı gidişimiz ama kes.
Hop. Bak senin ayağına servis yaptım, gel.
Adam var. Sakin ol.
Geliyoruz.
Adam var, öldüm ben.
Geliyoruz, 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 geliyoruz. Sakin ol.
Beyler öldüm.
Ölme, ölmezsin, ölmezsin, ölmezsin.
geliyoruz.
Batu, Umut abinin yanına git, adamı oyala, bir şeyler yap, geliyoruz.
No panik, no panik. Batu yaparsın.
Adam nerede?
İşte geliyor özel harekat.
Özel.
Beyler öldüm ben ya.
Ö-
Adam atla geliyor atla.
Abi. Ya olmaz mı? Vallahi olmaz.
Aslan.
Adamlar görmedi beni bu arada sanırım.
Jet ski yoksa.
Gör. Oğlum adam atla geziyor.
Söyleme, söyleme.
At.
Geliyor. Aha bıçak geldi. Bıçak geldi.
Dur.
Hocam ben sinirlendim.
Dur, Umut'a Batu'yu kurtarırız. Onun canlanma kartı yok da Umut abinin ölmemesi lazım.
Umut abi öldürürler.
Ben arabanın yanındayım.
Kanka Toros var. Görmez misin?
Saklan Umut abi. Saklan Umut abi.
Toros'la bir
Saklandım da.
Umut abi Toros'la girişlerini gördün mü?
Evet atla geldi adam.
Biri Toros'la bir girdi.
Oğlum siz nereye gittiniz lan?
Sanki ortalık lazım.
Buğra baksana bakayım daha kaç kilometre var.
on beş yüz metre abi.
Ne oluyor benim telefonda, yani bir bilgisayarda kasıyor.
Beyler yar çeyrek canım var ha.
Geldik geldik. Sen sen ne
Öldük bu arada.
Abi.
olursa olsun direkt Umut abiyi kaldırmaya bakıyorsun. Ne olursa
Tamam.
Kanka adamla Toros'la giren adamlar <laughs> haberiniz olsun.
olsun.
Aa orada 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 orada.
Nerede lan? Umut Umut abiyi kaldır.
Daha araba var.
Umut abiyi kaldır.
Umut abi
Tam tepedeler. Umut abiyi kaldır. Tam beni kaldır.
Abi. Abi
Umut abi
Öldüm ben.
tutsam beni vuracak.
Umut abi siktir et, beni kaldır. <laughs> Beni kaldır.
Ben sen bakın adamlar aşırı sıkıntı. Abi adam geldi yalnız.
Ya adamın canı adamın canı yok ya.
Mükemmel.
Şu an adamı izliyorum.
Neyse arkadaşlar, yeni maça geçelim. Öyle devam edelim sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, yeni maçımız başladı. Son gaz, son şey saldırmaya deneyeceğiz bakalım. Gatka'nın oradaki buzlu yere atladık, bakalım nasıl olacak.
Oğlum bizi ateşe atma.
Ya kanka.
Bak Batu yine ayrıldı. Uzak uzak oynuyor pezevenk.
Abi bu Batu'nun ayrılık acısı ne olacak?
Harbiden biz orada yalnızdık.
Sonuna kadar savaştık.
Adam
İçeride adam var. Adam var içeride. Adam var oğlum, ben hiçbir şeyim yok ki.
Geldim. Geldim.
Beyler bak, işaretlediğim yerde adam var, öldüm ben.
Geldim abi.
e, ebesinden yani arkalı önlü arkalı önlü beni araya aldılar.
Ya bak Mami,
Efendim abi.
ikinci kere bizi ateşe attın gene bak.
Yapacak bir şey yok. Yap <laughs> Yapacak hiçbir şey yok şu anda.
Batu bizi kurtarmaya git.
Mami sen
Bu şu anda
Sana
kışkırtma mı çektin?
şu anda şey farkına vardım. Batu en doğrusunu yapıyormuş kaçmakla.
Ben sizi kurtarayım diye kaçıyorum. Sebebi bu.
Bu arada Batu'nun çok hakkını yedin yani.
Abi ben orada adam bitsin baydım da. Diğeri arkadan geldi, onu görmedim.
Valla ben önlü arkalı girdiler bana ya.
Aa, dörtlü araba var, gidersiniz.
Kırmızı kırmızı.
Şu içerideki Toros mu?
Evet Toros.
Evet.
A- Alırsın Toros.
Basarsın Poros.
Öyle değil.
Şurada sağlık.
A-
Beyler çat çatıdayım ben. Keskin nişancıyım.
Tamam. Öyleymiş.
Beyler benim araba desenim çok güzel bu arada. Buna üç yüz altmış U C bastım.
Çok basmışsın kanka, yarısını geri iste.
Abi bu a- araba şu mekanik Godzilla var ya.
Hadi Umut abi gel.
Adam
O.
köşede.
Konum at.
Abi istersen bir de çaldırayım.
Oğlum şöyle yapsana işte.
Abi adamı
İşaretlesene.
Abi bilgisayardayım, hangi şeyde o?
koydun.
Arabayı sal bana, sal bana, sal bana, sal bana, sal.
Tamam abi, adamın ko- koordinatını versene.
Dur, Umut abi üstte <laughs> dediği gibi keskin nişancı.
Abi adam mamut kullanıyor yalnız.
Adamı, benim adamı öldürmüşler. Mamut'a gideceğiz mecbur.
Kanka biz niye daldık ki ya?
Lan
Aferin size. Aferin size. Oo!
bu, abi bu bilgisayardakiler sıkıntı oluyor ya.
Ya ben Mami sen telefona geçmezsen bir gün P U B G telefona indir öyle video çekeceğiz. Yo olmaz böyle.
Ben, ben, ben bir şey demiyorum ya.
Umut abi beni kaldırıyor sadece. Tamam Umut abiyle biz. Hadi bakalım.
Size güveniyorum.
Abi oraya kesin.
Bu el win alacaksınız.
No! Video çekiyoruz biz de.
Arkama, arkama yaslandım, izliyorum sadece bak. Oh şöyle.
Abi bu bilgisayar, bu bilgisayardaki oyunculara karşı işimiz zor.
Umut abi dalıyoruz. Oğlum Mamut geliyor.
Mamut geliyor.
O mamut geliyor.
Umut, Umut abi ezer, ezer, fırtar mırtar bir yerini yırtar.
Mamut geliyor.
Batu dursana.
Batu Umut abi al <laughs> Batu.
Üç numara beni tut. Üç numara.
Oğlum ben kim öldürdü?
Sus sus.
Beyler sanırım ben öldüm ya. Evet.
Adam beni bombayla çekti.
Mamut ne alaka? Far Cry Primal mı oynuyoruz ya?
<laughs>
Uşağım bir daha düzgünce oynamazsanız bak sakin yerlere atmayalım onu.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye sessiz.
Lütfen.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yine kolsuz bir el yaşadık.
otuz bir.
Video diyeceğiniz bir şeyler var mıdır? Yok ne oğlum, like.
Like atın abi.
Bol bol like atsınlar bize.
Ha ha like atın bak. Bu enerjiyi kapacaksın. De tekrardan tek.
otuz
Like.
De tekrardan.
bir diyorum.
Buğra.
otuz bir.
Efendim.
Video otuz bir diyor çocuk ya. Of.
Abi şöyle bir şey var. Arkadaşlar yorum atanlara Mami kalp atıyor.
Evet, yorum atan herkese kalp atacağım. Kalbi basacağım böyle, barınağa basacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.